Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda arkadaşlar sizlere C Sharp'ta class oluştur oluşturduktan sonra metot ve değişkenlerin oluşturmasını göstereceğim ve bunu detaylı bir şekilde göstereceğiz. Şimdi geçelim konumuza. Kitaptan bununla ilgili göstereceğim bir şey yok. Normal statik vesaire vesaire demişiz. Burada tamam. Tamam. Burada hepsini yapmışım. E, public static vesaire. Şimdi e, class'ımızı açtık. Zaten bir önceki videomuzu izle, izlediyseniz class oluşturmayı görmüşsünüzdür. E, izlemediyseniz bir, bir önceki videoyu geçmenizi tavsiye ederim. E, şimdi bu class'ın içinde değişkenleri nasıl oluşturuyoruz? Ve değişkenleri bu formlardan vesaire nasıl çekeceğiz? Onları göstereceğim arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir tane string değişken oluşturalım. Adı S bir olsun, sayı bir olsun. Tamam. İlk değeri de sıfır olsun. Sonra sıfır olsun yani değişkenin. Fakat string ver, ben integer değer vermemem lazım. Öbür türlü yani şu şekil integer olur. Bu şekilde işte string. Sonra integer bir değer olsun. S iki olsun. Onun da ilk değeri ne olsun? bir olsun arkadaşlar. Tamam. Burada başka ne örnek vermişiz? Heh, dizi de verelim aynen. İyi geldi. Bir tane string bir dizi oluşturalım arkadaşlar. Hmm, sayılar diyelim buna, buna da. Sayılar. Herhangi bir e, karak şey vermiyoruz. bir iki üç sayı vermiyoruz. Burada şu örneği yapacağız arkadaşlar. Ee, hem metot, burada stringleri oluşturacağız. Bir de metot oluşturacağız. Bu metodu ise formda nasıl kullanıyoruz? Formdan örnek veriyorum, bir tane sayı vereceğiz. Sayıyı A B C toplama vesairesi olacak. Şimdi burada e, gördüğünüz gibi bir integer oldu. Bir string oldu. Bir de string dizi verdik arkadaşlar. Bunu metot haline getirelim. İki tane metodumuz olacak arkadaşlar. Bu metotları da göstereceğim aynı zamanda. Hem normal bir metot hem de parametreli metodu göstereceğim arkadaşlar burada. Normal bir metot kullanılmada void de diyebiliriz arkadaşlar. Fakat e, erişim belirleyici koymadığımız için bizim direktmen bu private oluyor arkadaşlar. Yani formdan kullanamayız. Onun için public veriyoruz. Public void e, R N D S Y diyelim, random sayı olarak. Bu gördüğümüz metot parametresiz, geride değer döndürmeyen bir metot. Aynı şekilde bunun e, parametresini yapalım. Parametresiz. Parametreyi nasıl yapıyor, yapıyoruz? Misal e, string D G R örnek veriyorum. D G R diyelim. Sonra integer bir değer alsın misal. D G R bir değer bir. Sonra return olarak e, değer döndürdüğümüz bir metot olsun. Bu da ne olsun? Bize string değer döndürsün arkadaşlar. String değer döndürsün. Tamam. Şimdi void'i kaldırıyoruz değer döndürme olayında. Şimdi diyeceksiniz niye kızdı? Kızmasının sebebi şu. Usta diyor tamam da diyor bana değer döndürmüyorsun ki diyor. Değer döndürmen metot yazıyorsun ama return ile bana de string değeri döndürmüyorsun. Ben de diyorum ki değerin senin string olacak ki S bir, yani yukarıdaki S bir var ya, şunu döndür diyorum. Sonra parametresiz olsun. R N D S'ye varmış artı. Şimdi neden başka bir hata daha buldum aynı zamanda. R, random sayı bir diyelim arkadaşlar ve sıkıntısı çözülecektir. Ben burada dedim ki tamam şey var ama burada da bir işlem yapıyorum. Örnek veriyorum. Ee, kullanıcıdan bir tane string değer alalım arkadaşlar. Ne alalım? Veyahut da şöyle olsun. Hiç e, S iki diyelim. Integer bir değer e, alalım arkadaşlar. Kullanıcıdan. Integer bir değer aldık. S yirmi iki diyelim. E, S iki tamam. Fakat string döndürmeyeceksin. Ne döndüreceksin? Integer bir değer döndüreceksin burada. Burada da desin ki şu S yirmi iki artı S iki yanlış oldu. Yani e, S ikiye S ikiye artı S yirmi iki değerini, ya ikisi aynı gerçi. Şimdi diyeceğiz ki S yirmi iki kullanıcıdan geldiğimiz aldığımız değere Ben global olan bir değerimi oluşturacağım. Ya atacağım. Artı S iki diyeceğim. Ve bunu ne yapacağım? İşlem sonrası nereye gidecek bu? Tabii ki integer olan S iki değişkenine gidecek. Bu S iki değişkenini de return'e geri döndüreceğiz. Olayımız bu. Random sayını tamam. Metodumuz tamam. Burada e, oluşturduktan sonra forum tarafında kullanacağız arkadaşlar bir de bunları. Forum tarafında nasıl kullanacağız? Bir tane hemen bir Ctrl Shift A kombinasyonu tıklayarak bir tane Windows Form oluştururum. M T D M T D F R M diyelim. Metot formları diyelim. İsmi de. Hemen şuradan gelelim. Bir tane buton. Ekleyeceğimiz bir tane buton olacak arkadaşlar. Sonra bir tane text box. Çünkü kullanıcıdan sayı almamız lazım değil mi? Yani veya de, veyahut bir değerler almamız lazım. Sonra başka bir şey yok arkadaşlar. İki tanesi şu an yetiyor. Bir ufak bir dizayn yapalım. Tamamdır. Okey. Şimdi hesapla diyelim. Ve aynı zamanda message box olayını da şey yapalım arkadaşlar. Prop. Bunun kullanımı ile ilgili bir videom da var. Oradan bakabilirsiniz. Prop e, string ana mesaj diyelim arkadaşlar. M S J diyelim. Ana mesajımız ne olsun bizim? Ee, sıfırdan C Sharp eğitim videosu. Sıfırdan C Sharp eğitim videosu olsun arkadaşlar. Biz buradan çekeceğiz publish olduğu için ve şunu da bir publish yapalım ki kullanalım değil mi içindekileri. Şimdi buradan ana mesajı çekeceğiz arkadaşlar. O bundan ilk e, önce iki video önceki dediğim size e, mesaj box'ların komuta merkezi dediğim olay bu işte arkadaşlar. Onu da göstereceğiz aynı zamanda. Şimdi bunları kullan kullanmamız için şimdi hiçbirini statik yapmadık. Onun için bu neymiş? B G L help. B G L help B G L diyelim arkadaşlar. Eşittir new B G L help. Tab tab yaptım, otomatikman oluşturdum sırada. Şimdi B G L nokta dediğimizde ana mesaja ulaşabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Metotlarımıza ulaşabiliyor muyuz? Tabii ki de random sayısına ulaşabiliyoruz. Random bire ulaşabiliyoruz.
Başka ne metodumuz var? Random sayı, random sayı bir, R N D S Y. Bu ikisi aynı. Şöyle yapalım. Biri R N D S Y. Şu göreceğiniz üzere şimdi bu e, şöyle bir olay var arkadaşlar. Şimdi ben örnek veriyorum, burada bir message box yazdırıyorum değil mi arkadaşlar? Message box yazdırmıyorum. Burada bir işlem yapmıyorum. Ama parametrelerinde bir işlem yapıyorum diyelim arkadaşlar. İlk parametre sizde. Yani R N D S Y yazdığınızda hiçbir şey işlem yapılmıyor. Veya da bir, bir işlem yapıyorsunuz. Örnek veriyorum vesaire vesaire. Ama diğer işlemlerde toplama çıkarma işlemi yapıyor. Siz burada R N D S Y yazdığınızda kabul eder. Virgülü koyun. Diğer A B C ne diyor? Bir tane string değer istiyor. Tamam. String değeri koydum. Bir de integer değeri koydum. Ben bunu yolladığımda otomatikman buna değil, direktmen buna gelecek arkadaşlar. Veyahut şöyle düşünün. Integer D G R bir, e, integer e, D G R iki, D G R yirmi sekiz dedim arkadaşlar. Buraya geldik. Şu an bir hata yok değil mi arkadaşlar? Bir virgülü koyduğumuzda gördüğünüz gibi üçüncü metod oluştu. Yani bu şeye benziyor. Message box dot show dedik ya arkadaşlar. Burada ne yapıyorduk? yirmi bir tane metodu var değil mi? Gördüğünüz, e, parametre sayıyor. Yanlış söyledim pardon. yirmi bir tane parametresi var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bizim de üç tane var. Gördü, görüleceği üzere. bir, iki, üç. Olay bu. Toplu kullanma olayı da budur arkadaşlar. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına <laughs> diye bir espritüel mizaçla devam edelim. Bunları gösterdik. Bunları zaten herhangi bir işlev yapmayacağız. Bizim asıl örneğimiz şurada olacak. Random <clears throat> sayı birde olacak arkadaşlar. Random sayı birde ne vardı? Random B G L nokta tabii ki random sayı bir diyoruz arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Integer değer istiyor. Ben e, bunda ne yapmam lazım? Text box'ta yapmam lazım. Yani text box bir nokta text'in vermem lazım. Fakat bana kızacak. Neden? <clears throat> Usta diyor. Metodun diyor integer istiyor. Sen gelmişsin bana text veriyorsun diyor. Tamam diyorum. Int nokta parse ile, pardon, in yazmışım. Int nokta parse ile arkadaşlar hemen text box'ımızı ilgili veri yapıyoruz. Ve bundan sonraki işlemde Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, şöyle yapalım. Message box yazdıracağız çünkü. Message box'ı da burada yazdırmıyoruz arkadaşlar. Ee, form taraflı message box değil de class tarafında nasıl kullanıyor? Form tarafında herkes biliyor. Zaten bizim videolarımızda da gördünüz. Form tarafta kullanabiliyoruz ama class'ta nasıl kullanacağız? Class'ta ise şu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen yukarıya using system nokta data, e, system nokta windows nokta forms'u ekliyoruz. Ekledik mi? Okey. Geliyoruz buraya. Ana mesajımız burada zaten. Return olarak değer döndürüyor. Okey. Değer döndürüyor. Burada da kullanabiliriz arkadaşlar. Message box'ı hemen onu da göstereyim. Kullanımlarını vesairesini. Burada S ikinin toString'i mesaj başlığını ne yapacaktık? Hemen ana mesaj. Burada bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyoruz. ToString'den sonra metot zaten bu. Onun için bunu yapmamız lazım. Şimdi ilk başta program nokta C S'den bu M T D olayını çalıştıralım. Yani formumuzu da çalıştıralım. Unutmayalım. Şimdi başlayalım arkadaşlar örneğimizi canlı olarak görmeye. <clears throat> Ben yirmi beş verdim. Bana mesaj olarak yirmi altı verdi görüleceği üzere. Hiç formda hiçbir şey kullanmadım görüleceği üzere. Yani burada yirmi altı burada topluyor. Devrede oluyor ya arkadaşlar. Buradan mesaj box olarak yazdırabilirsiniz. Veyahut veyahut form tarafında aynı şekilde yapmak için şunu yapacaksınız. Şöyle. Bu metot variable s diyelim arkadaşlar. Variable değil, gerçi integer değer döndürüyor. Onun için <clears throat> döndürdüğü her zaman e, değerlere bakmanız lazım arkadaşlar. Ona göre yazın. Integer bu sayı sayı döndürüyor değil mi arkadaşlar? Bu integer döndürüyor. Gelen değeri veri tabanı mesela stored procedure olaylarında da bu. Gelen mesela bir sıfır bir muhabbetleri dönüyor. Onun için e, k nokta execute query'de dönen değeri alıp işlem yapabiliyoruz. Ve benzeri. Şimdi devam ediyoruz. Bir örnek olması için söyledim onu. Zaten ileriki veri tabanı işlemlerinde göreceğiz bunları. Şimdi sayıyı aldık. Aynısını messagebox nokta show fakat B G L nokta diyeceğiz. Ana mesaj. Tamam. Burada ne diyeceğiz? <clears throat> Burada ise sayı.
Tabii neyi? ToString değeri. Direkt sayıyı alamazsın. Çünkü string istiyor senden. yüz beş, yüz altı. Görüleceği üzere değeri aldım, yazdım. Yani burada hem message box olayının hem form tarafında kullanımı hem de class tarafında kullanımını gördük arkadaşlar. Sonra bakıyoruz, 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 ne gösterebiliriz bunda? Tamam. Class metodu değişken hepsini gösterdik. Tamamdır arkadaşlar. Burada aynı zamanda şöyle de yapabilir miyiz? Şimdi bunu aldık ya arkadaşlar. Şunu aldık. Hiçbir hmm, tabii aldık da sonra kopyalama yaptık. Şöyle bir işlem göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi burada sıkıntı veriyor. String değerini diyelim. Yani burada şunu yaptık <laughs> arkadaşlar. Şimdi integer değer döndürüyor ya bu. Ben hiçbir yani formda hiçbir şekilde <clears throat> bir değişkeni atmadan işlemi görmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? B G L nokta random sayı biri integer int nokta parse veri yolluyorum. Fakat burada integer değer döndüreceği için bana string değer döndürseydi toString yazmama gerek yoktu. String değeri alacağı için ilk değeri string text diyor mesela. Onun için toString diyorum. Yani bu şekilde metotları da bu şekil message box'larda kullanabilirsiniz. Bana döndürdüğü değer, değere bakalım. Bunu da bir ufak bir e, dipnot olarak şey yapalım. Görüleceği üzere aynı değeri alabildik. Olayımız budur arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bunlarla ilgili sormak isteğiniz varsa her videomda dediğim gibi hemen videonun altına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki eğitim videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.